Daha yapılacak bir şey kalmadı. Galatasaray resmen Türkiye Süper Lig şampiyonu oldu. Şimdi, Türk kulübünün odağı önümüzdeki sezon için daha güçlü bir kadro kurmak ve Fenerbahçe'nin eski bir oyuncusuna göz dikmiş durumda. Bahsedilen isim, transfer penceresinin son döneminde Fenerbahçe'den Hoffenheim'a on iki milyon euro karşılığında satılan Macar defans oyuncusu Attila Szalai. Attila Szalai şu anda Freiburg'a kiralık olarak oynuyor ve Galatasaray'ın planı da kiralama yoluyla kadroya katmak. Ancak Hoffenheim teklifi reddederse, Galatasaray satın almayı deneyecek. Attila Szalai yirmi altı yaşında ve Galatasaray tarafından iyi bir transfer olarak görülüyor, çünkü Türk futbolunda deneyimi var ve Fenerbahçe'de neredeyse üç yıl oynadı.